Tablolarım var burada böyle.
Bunu ben yaptım, numaralı boyama. Mesela burada beş yazıyor, beş boyasını aldım. Oluşturdum ve bu gerçek ağaç, tamam mı? Benim mimar arkadaşlarım şok oldu yani. Bir baktım, adam iflas etmiş. Açıyorum Müge Anlı'yı, o sırada bisiklet sürüyorum, çok keyifli oluyordu. Günler grubumuz var, orada çekiliş çekiyoruz, bana çıkmıştı. Küçücüktü, benim kucağıma sığıyordu, şu kadar bir şeydi.
Allah'ım ya, bu İstanbul'daki eski evler. Şuraya bak, aşağıdaki tezgah mesela nereye geliyor? Bir göz dizine geliyor herhalde.
Ya Hobbit'ti herhalde.
Tam olarak bu nasıl aklınıza geldi? Ne bu?
Gitarım ve bağlama.
Aa,
Ne kadar Sivaslısın.
nasıl yatıyorsun?
Bu tarafta yatıyorum.
Evet.
Ama burada bilgisayar açık. Bu da benim bu salonumun ilk hali. Hello.
Efendim.
<laughs> Ay hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Efendim merhabalar, merhabalar. Ee, güzel süslü kapınız ve siz Yağmur Hanım.
Merhabalar.
Merhabalar. Girebiliyor muyuz içeri?
Hoş geldiniz. Tabii ki tabii ki. Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldik. Ay, hoş bulduk efendim. <laughs> Hoş bulduk efendim. Nasılsınız efendim?
Ya iyi, siz nasılsınız ya?
Biz de iyiyiz. Ee, teşekkür ediyoruz efendim. Öncelikle e, evinizin kapılarını açtığınız için.
Ne demek? Ne demek? Ne demek?
Ee, evet. İyisiniz.
Siz nasılsınız?
<laughs> Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ee, peki bu arkanızdaki dua, <laughs> dua mı? Ne? Dua mı? Ne duası o? Her gün evden çıkmadan önce galiba duanızı hep böyle mi çıkıyorsun?
Evet, evden çıkarken okunacaktı.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Anlıyor musun?
Altta Türkçesi. Ee, benim değil tabii ki.
<laughs> Ha, bu, sen taşındın.
Ama benim. Ee, yani tabii ki burada kalmasını istediğim için burada.
Bu, evet, ee, Yağmur Hanım tekrar gerçekten teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok uzun zamandır e, geleceğim geleceğim bir türlü gelemedim.
Öncelikle bu hafta söylediğimiz her şeye çok dikkat edin uyarısı vardı.
Evet. Evet.
Lütfen konuşmalarımıza biraz dikkat edersek çok sevinirim.
Kapıdan içeri girdik. Kapınız, kapınız biraz otantik.
Evet, biraz otantik. Ee, bunu ilk defa gördüm.
Şimdi bu... <laughs>
Ben kapıma bakmıyormuşum. Bak, e, onu gördüm şimdi.
Evet.
Kapım, bu arada bir şey diyeceğim.
Bu arada
Bu e, sevgili yengeciğimin el emeği e, şeyle bal kabaklar çok severim. O yüzden hemen giriş astım ben bunları. Çok seviyorum.
evet, çok enteresan. Bu videoları çekiyorum ya ben Yağmur. Kimse gerçekten kapısına dikkat etmemiş.
Ay evet, ne tuhaf.
Hiç kimse dikkat etmemiş. Çünkü çoğu kişinin kapısının iki rengi var. İç rengi ve dış rengi farklı.
Bizim de mi öyle?
Ee, seninki öyle değil. Bakalım.
Seninki.
Aa.
<laughs> Kapıdan, kapıdan içeri girdiğimizde hemen şöyle yanımızda bir portmanto gibi ayakkabılık ve askılık mı var?
Evet, dar alanları. Dar alanları, e, kurtarıcı çözümleri burada görüyorsunuz.
Kurtaran. Buradan salona gidiyoruz. Ay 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 ay.
Ay salonumuz
Yağmur, salonun çok hoş. Çok hoş gerçekten. Aa, aa, bitkilerine bayıldım.
çok güzel değiller mi?
Arkadaşlar bakın, e, Yağmur bir doksan beş boyuna sahip. <laughs> Bitkilerin uzunluğuna bakar mısınız? Yani ben bu kadar sağlıklı değilim ya.
Maşallah.
Evet.
Canım kızım.
Evet, buradan kapıdan içeri girdik.
Ee, bizi mavi bir duvar karşılıyor.
Aa, çok
Haramiler Mavi Duvar şarkısını dinleyebilirsiniz burada.
çok çok enteresan bu arada. Bu mavinin tonu hangi ton?
Bilmiyorum. Ama yarım, yarım şeyi var hala.
Okyanus.
Boyamak isteyenlere verebilirim. Boya.
Neden maviye boyamak istedin?
Sevdim bu rengi.
Çok güzel. Tablolarım var burada böyle.
Bunu ben yaptım. Numaralı boyama. Bunlar linol baskı.
Numaralı boyama ne demek ya?
Hani böyle numaraları yazıyor ya, o renge o boyayı boyuyorsun.
Aslında çizili bir resim bu.
Evet.
Üzerinden geçti.
Mesela burada beş yazıyor. beş boyasını alıyor.
<laughs> En son ana sınıfında bunu yapmıştım ama sen bilirsin.
Ben de pandemide yaptım. Ne var?
Ama çok güzel görünüyor bu arada. Elinize sağlık. Ben çok beğendim. Şaka değil.
Çok teşekkürler. Venedik.
Ve
Yemek masamız var burada. Sandalyelerimiz pek hoş değil. En yakın zamanda değişecek ama bankımız ve deskimiz.
<laughs> Aa, masanız. Ya ben bu masaları çok beğeniyorum. Ahşap masaları.
Ben de çok seviyorum.
Daha doğrusu geniş masa çok beğeniyorum. E, masanı çok beğendim. Nereden aldın peki, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu masanın bir hikayesi var. <laughs> Yağmur anlatsana.
Şimdi ben bunu Instagram'da bir ilanda gördüm.
Evet.
Hemen yazdım. Bir marangozhanesi olan biriydi. Siparişimi verdim, oluşturdum ve bu gerçek ağaç, tamam mı? Benim mimar arkadaşlarım şok oldu yani. Bu sen sonra aldığım fiyatı da söyledim onlara. Bu fiyata bu inanılmaz falan diye şok oldular.
Kaç paraya aldın?
beş bin lira gibi bir şeydi ama üç buçuk dört sene önce. O zaman bile çok ucuz buldu arkadaşlarım onu. Sonra soran oldu. Nereden aldı, nereden aldım? Ben bulamıyorum bir türlü nereden aldım. Yani o sayfayı bulamıyorum. Bir baktım adam batmış.
<laughs> Arkadaş.
Adam iflas etmiş. Sonra ben bunu arkadaşıma söyledim. Diyor ki herhalde yani o kadar gerçek şeyi bu paraya satarsan iflas edersin.
Arkadaşlar Yağmur adamı batırmış. <laughs> Evet, burada hemen yan tarafta bir şey görüyorum. <laughs> Bir e, spor aleti. Spor yapıyor musunuz?
<laughs> ee, hayır, şu anda yapmıyorum.
Nasıl yani?
Yapmıyorum yani. Bu teşvik etsin diye beni var burada.
Hani bunu kullanmıyor musun?
Çok uzun süredir kullanmıyorum onu ya.
Gerçekten mi?
Ama ben burada böyle Müge Anlı izliyorum bazen arkadaşlar sabahları. Açıyorum Müge Anlı'yı. O sırada bisiklet sürüyorum. Çok keyifli oluyordu. Son zamanlarda hiç yapmıyorum.
Böyle, böyle kullan, ne kadar sürüyorsun bunu mesela bisikleti?
otuz falan maksimum yani, sonra sıkılıyorum.
Ay şey, peki mesela hiç ayakta sürüyor musun?
Evet, bazen yapıyorum. İşte.
Nasıl sürüyorsun?
Şöyle.
Böyle.
Ama bir şey diyeceğim. Bunu da ben kurdum bu arada Onurcuğum.
Hı hı.
Ama şurada bir vidasını, bir şeyini yanlış yaptım, tamam mı? O yüzden burası sallanıyor. Sallandığı için ben bazen kendimi güvensiz hissediyorum bunun üstünde. O yüzden bunu çok yapamıyorum.
Burada böyle e, pilates, ay pilates diyorum ya, yoga matı var.
Yoga matımız var.
Burası galiba spor köşesi.
Köşesi. Teşvik köşesi dedik. <laughs> Gör ki yap. Gör ki yap yani.
Evet, gör ki yap.
Gibi.
Aynen.
Sonracığıma
Aa, battaniyen. Battaniye mi?
battaniyem, kareli battaniyem.
Aynen. Battaniye olarak mı geçiyor bu? Koltuk şalı bunlar. Çok güzel.
Evet.
El yapımı mı?
Evet, anneciğim örmüştü. Hemen burada.
Aa, evet, çok güzel.
L koltuğumuz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Bu arada L koltuk e, standart bir L koltuk değil.
Standartı nasıl?
Yani standartı artık e, yeni L koltuklar biraz daha küçük ve kullanışsız.
Ha.
Bu daha geniş ve konforlu gözüküyor.
Evet, öyle gerçekten.
Evet.
Gel, ama bu da ikinci el bu arada. Şey değil yani.
Yani bizim hayatımız ikinci.
Aynen. Benim bu evde çoğu şey ikinci el bu arada. Yani ailemin evinden falan arakladığım bir sürü şey var. Bir de öğrenci evinden getirdiğim bir sürü şey var.
Evet. Burada böyle bir
Tablolarımız, seramikler, sevgili Dilancığımızın linol baskı eseri, fotoğraflar.
şu şu ayna çok güzel görünüyor.
Değil mi?
Evet. Bunların bir hikayesi var mı peki? Nereden aldın?
Fotoğraf zaten çocukluk.
<laughs> Evet.
Çocukluğumdan kalma.
Evet.
Bunu ben yapmıştım. Bunun içine çiçek koyuluyor, kuru çiçek.
Aa, çok güzel.
Ee, bunu günler grubumuz var. Orada çekiliş çekiyoruz. Bana çıkmıştı.
Altın vermiyorsunuz yani.
Hayır.
<laughs> Yeni dönem dün.
Evet.
Birbirinize hediye mi veriyorsunuz?
Ah, yani çok detaylı. Nasıl anlatayım onu?
Anlatma. <laughs> Evet.
Aynen. Sonra orada da bir sene. Bulduğum her çiviye bir şey takarım ben.
Evet, çivi çakmıyorsunuz, takıyorsunuz.
Aynen. Ee, sevgili çiçeklerim, bu Monsteralar bana doğum günümde hediye geldi.
Aa, çok.
iki bin on sekiz falan olması gerekiyor. Kaç yıl oluyor? sekiz yıl. Ve bu bir taneydi. Bu ana bu arada. Ana.
Bir taneden mi çoğalttın?
Tabii ki buydu e, ana deve tavanımız.
Aa.
Ve küçücüktü. Benim kucağıma sığıyordu. Şu kadar bir şeydi. Bundan ben çoğalttım da çoğalttım. Yani şu an evde üç tane var ama Bir sürü arkadaşımda da var yani.
Oha çok iyiymiş ya. Peki nasıl çoğaltılıyor?
Şöyle, şu boğum yerleri var ya.
Evet.
O mesela burası bir çoğaltma yeri. Şu hava kökü de var zaten onun.
Evet.
Şuradan kesiyoruz, suyun içine koyuyoruz saksıda. Uzun süre köklenmesini bekliyoruz. üç dört ay kadar anca kökleniyor. Sonra toprağa ekebiliyoruz. Burada da var mesela aynı yer. Bunun da burası köklenebilir aslında. Yani şey, budasam budarım da kıyamıyorum.
Çok güzel bu arada gerçekten. Ee, bu bitkiyi çoğu yerde görüyorum. Ya ben, benim evimde de var arkadaşlar. Ama Yağmur kadar iyi bakan hiç kimse görmedim.
Teşekkürler.
<clears throat> Evet, bitki kadın. <laughs> Burayı kullanıyor musun gerçekten?
Çok kullanırım. Kitap okuyorum, şunu çekiyorum, kahve koyuyorum, kitap okuyorum. Ya da bunu çeviriyorum karşı cama doğru.
Millet izliyorsun.
Ha, kitap, yine kitap okuyorum.
<laughs> Burada e, dediğimiz gibi bir sallanan sandalye var. Işığımız var. Bu ışık da çok güzel görünüyor burada. Ve kitaplığınız var.
Bu ışıklar evin neredeyse her yerinde var. Çünkü zamanında dört al bir öde gibi bir <laughs> Ve ben dört tane aldım.
Kampanya değil. <laughs> Ve bir kampanya deyince biz arkadaşlar <laughs> bakın bir, iki.
Odamda da var. <laughs>
<laughs> Gerçekten.
Dört tane aldım. Kitaplığım.
Evet.
Aynı zamanda üstünde televizyon var.
Aa, buradaki tablo sizi yansıtıyor olabilir mi?
Evet.
Bir bakalım. Bir, bir bakalım.
Nereden anladın ya?
Bakalım.
<laughs> Çok mu şey?
Bir bakalım. Benziyor musunuz? Seyircilerimize karar versin.
Yani öyle hayal ederek yapmıştı arkadaşım.
Evet. Bir kam- kameraya bakın, bir poz verin, görelim.
Biz öyle bir tema.
Benziyor mu arkadaşlar? Siz karar verin. Bir yakından bakalım. Ama çok güzel. Ben benzettim.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Arkadaşım yapmıştı yine hediye. Yine bir bitki köşesi.
Evet.
Bu heykeli çok seviyorum.
Neden?
İlk ev hediyem çünkü.
Evet. E, Yağmurcuğum, salonumuz bu şekildeydi.
Salonumuz böyle. Burada anlatmadığım bir şey var mı? Yok. Her şeyi anlattım.
Her şeyi gezdik, dolaştık. Buradan nereye götürüyorsun bizi?
Koridordan diğer odalara gideceğiz.
E, bir bari mutfak yakın, mutfağa gidelim.
Aa, mutfak, evet.
Hadi.
Mutfağa gidelim hadi. Buradan mutfağa geldik.
Evet, geldik.
Mutfağımız, başta söylemek istiyorum, biraz eskice. Ee, yani ne yapalım? Eski bina, eski mutfak, kiracıyız, yapacak bir şey yok.
Evet.
Hmm, şeyim, adını unuttuğum alet, buzdolabı.
<clears throat> Nasıl yani? Burada böyle herkesin bildiği o o klasik e, şeyler var.
O klasik. Bir şey diyeceğim. Geçen Kanada'dan arkadaşımla görüntülü konuştuk. O da yeni bir eve taşındı. Yemin ederim böyle şeyi.
Ya siz gidersiniz
Dolabı ya.
Avrupalarda. Tezgah çok aşağıda.
Aşkım ben çok yoruluyorum. Sorma ya. Ben şöyle yapıyorum biliyor musun?
<laughs> Nasıl, nasıl yapıyorsun göster bakayım.
Sürekli yazık
<laughs>
Ben ki beni tanıyanlar bilir, ben yemek yapmayı çok severim ama bu eve taşındığımdan beri üşeniyorum yemek yapmaya. Çünkü kanka bu nedir ya? Böyle ay, ömür mü geçer?
Ya Allah'ım ya, bu İstanbul'daki eski evler. Şuraya bak, aşağıdaki tezgah mesela nereye geliyor? Bir göz dizine geliyor herhalde.
Ya Hobbit'ti herhalde.
<laughs> Ya bu nedir ya?
Çok kötü.
Cüce ev ya.
Evet. Evet böyle işte, ne yapalım.
Aynen.
Burada dolabımızın bazı sihirli özellikleri var. Onu göstermek istiyorum Onurcuğum.
Evet.
Mesela bunu açabiliyoruz. Çok güzel doldurmuşuz.
Aynen.
Çünkü yani küçük dolaplarda yer yok. Biraz sıkışık onlar.
Evet.
Bunu da açıyoruz. Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Tencerelerimiz var biraz dağınık. Mesela bunu da açmak istiyorum yerleştirmek için.
Evet. <laughs> Nasıl yani?
Açılmıyor.
Açılmıyor mu?
Açılmıyor.
Ne?
Çünkü bunu çivileme kararı almışlar.
Neden?
Bakar mısın?
Aa.
Bence şurası falan kırıldı. Yap, yapamadılar ve sabitlediler yani.
Arkadaşlar bu nasıl çocuk çocuk kilidi gibi ya.
Çok tuhaf.
<laughs> Gerçekten.
Gibi.
Balkonumuz var.
Geç. Balkon. Kapalı balkon. Burası biraz soğuk.
Hmm. Kahve köşesi.
Çok severim kahve içmeyi. Her sabah filtremizi yaparız.
Aynen. Çok güzel.
Burada birazdan sana sevip sevmediğini hiç sormadığım o tatlıyı yiyeceğiz.
Fırınımız var. Ne o?
Bal kabağı. Sever misin?
<gasps> Bayılırım, bayı ay ay aman aman bal kabağı tatlısı bayılırım.
Burada da şeylerimiz var. Bakliyatlar falan var.
Aa, çok güzel.
Balkon bitti.
Mutfağımız bu kadardı.
Aynen.
<laughs> Bye.
Değil mi? Banyo ayıptır, günahtır ha.
Banyodan başlayalım.
Önce evet banyoya girelim dedik.
Aynen.
Burada banyomuz var.
Evet, böyle bir girelim banyomuza. Mavi ve
Bu
tam olarak bu nasıl aklınıza geldi de?
buradaydı. O hep buradaydı. Ben onun yanına geldim.
<laughs>
Bu böyle şey bak, hani insanın aklıyla oynayan bir şey. Şöyle bir gidip gelirsen. Hı hı.
Sihirli. Sihirli Yunus. Böyle her yerde seni takip ediyor. Duşa girerken seni takip ediyor. Tuvaletini yaparken, elini yıkarken falan seni kontrol ediyor.
Saçıma hiç bakmamışım ya.
Gayet iyi görünüyor.
Burası banyomuz.
Evet.
Böyle. Benim ev arkadaşım var bu arada.
Şöyle ma- mavi mavi tonlar hakim. E şu, ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bunu çok beğendim.
Niye?
Çok, e, çok otantik duruyor.
Çapraz olması mı?
Hayır hayır, şey klozeti çok beğendim. Hiç desenine şekline falan dikkat etmedin mi?
Yok, hiç bakmadım.
Bak şey
Bakmam ki çünkü.
çok güzel görünüyor.
İşte.
Evet, bir ev arkadaşım var.
O burada yaşıyor.
Onun odasını göstermeyelim ya.
İstersen odasını aynen göstermeyelim. Onun odasından çok güzel bir şey çıkaracağım sana.
Evet. Arkadaşlar bu kadar da mahrem kızın yani haberi yok, bir şey yok, taciz.
Hayır, o saçma ama gösterebilirsiniz dedi bu arada.
Dedi mi? O zaman gösterelim.
Evet. Şey dedi hem de, ben topladım dedi, gösterebilirsiniz.
<laughs> Aa, o zaman gösterelim.
<laughs>
O zaman gösterelim. Bakalım şöyle bir kitaplık var. Kızcağız yerde yatıyor galiba.
Hayır, yerde Şey var yani.
Arkadaşlar bütün evin alanına Yağmur konmuş, kızı yere yatırmış ya.
Aşk olsun.
Evet çok gayet ben, bu arada ben severim yer yatağını.
Ee, bu oda benim eski odamdı. Bu duvar rengi tercihi benim tercihimdi. Burada kaldı. Ben buradan çıkınca.
Şey şu an video, videoda turuncu gibi gözüküyor ama pembe.
Pembe, evet. Işıktan ötürdü belki. Ee, bu eski kitaplığım, aynen.
Kitaplık var.
Bunu buradan da sokakta bulmuştum bu arada. Temizim. Ne yapacağız?
Aa çok iyi. Burada böyle bir kıyafetleri var.
Arkadaşımın kıyafet dolabı. Aynen.
Ayna var. Bu kadar.
Burada, burası.
Gayet düzenli bir ev arkadaşı.
Aa, şeyi göstermedik.
Dur bakayım. Ne bu? Abi, abi bu arada Sivas'ta olduğunu söylemeyi unuttuk.
Ev arkadaşımın odası bitti.
Evet.
Kapatıyoruz. Yan tarafta giyinme odası var.
Aynen.
Ama aynı zamanda böyle şey gibi. Ivır zıvır oda.
<laughs> Evet.
Gardırobum.
Aynen.
Bak şöyle oldu. Benim bir kıyafet dolabım yoktu buraya taşındığımda.
Evet.
Ee, önce onu aldım.
Evet.
Sonra ona sığmamaya başladım ve biraz da para kazanınca bunu aldım. Sonra o ıvır zıvır dolabı oldu. Bu gardırop oldu.
Yani ev arkadaşına hiçbir şey vermedin.
<laughs> Onun da odasında var askılık. Olur mu canım?
Evet.
Aa.
Evet, burada böyle dolabım var. Ee, peki dolapların içine bakabiliyor muyuz?
Biraz karışıktır bu arada <laughs> benim dolaplarım.
<laughs> Yani hep mi karışık? Yani ben de karışık kullanırım bu arada.
Evet, çünkü ben dışarıda bir şey görmeyi sevmiyorum. İçeri tıkarım yani, aynen.
Tıkıştırıyorsun yani.
Mesela
Mesela
baksana, ama ben neyin nerede olduğunu çok görüyorum. Anladım.
çok net bildiğin için kullanışlı gibi.
Evet. Gibi.
Peki buradaki bisiklet
Bisiklet, evet, yazın çok sürerim. Bu arada İstanbul'da bisiklet yollarını pek sevmiyorum.
yok çünkü.
Sahilde var aslında ama sahile varana kadar zorlanıyoruz yani, anladın mı? Bizi yiyorlar oraya gidene.
Evet.
Bu da başka bir aslında. Ceketler ve montlar var daha çok burada.
Evet. Burada da her odada farklı bir renk var.
Öyle bir şeyimiz vardı ilk taşındığımızda.
Rengarenk bir ev diyebilir miyiz?
Aynen. Evet. Bunu da eski ev arkadaşlarımdan biri boyamıştı bu odayı.
Evet.
Gitarım ve bağlama.
Aa,
Ne kadar Sivaslısın. Bu kadar. <laughs>
<laughs> çalabiliyor musun bu arada?
Aşkım çalıyorum tabii ki.
Gerçekten bağlama çalabiliyor musun? Peki bize çalmak ister misin? <laughs>
Hayır. <laughs> İşte burada ıvır zıvır dolabı. Bunu zaten hiç açmam bu arada. Dökülebilir yani böyle bir anda bir şeyler üstümüze.
Evet.
İşte bu da her <laughs> Feriha evi gibi <laughs> katlanmış halı.
Ütünüz var. <laughs>
Bu oda böyle bir oda. Çamaşır kuruturuz burada genelde.
Ya geniş bayağı, bayağı geniş bir oda bu arada.
Evet. En küçük odayı da kendime aldım.
Evet. Nereden yatak odasına gidiyoruz şu an?
Aynen. Şu an burası benim yatak odam.
Burası da sizin yatak odanız. Çok güzel. Bizi direkt bir aynen yatak karşılıyor.
Balkonumuz da var. Sizi direkt yatak karşılıyor. Çünkü yatak başka bir yere sığmıyor bu odada.
Yani
Ya böyle koysan olmuyor, kapıyı kapatıyor. Öyle koysan olmuyor, kapıyı kapatıyor. Bir tek burası. Çünkü çok küçük.
gayet güzel görünüyor bu arada. Hani kullanışlı duruyor o da.
Tamam.
Hani ideal yapılmış gibi.
Peki öyle.
İdeal yerleştirilmiş. Burada yine bitkileriniz var.
Evet, çok seviyorum.
Ee, bakın arkadaşlar, bu kız bitkilere bayağı iyi bakıyor.
Bu da o yavrulardan biri.
Aynanız var. Çok güzel bir ayna.
Bak buradan bir tane çoğaltılmış. Başka birine verilmiş, gördün mü?
Evet.
Aynam, evet, kardeşim hediye almıştı. Canım kardeşim benim, ablasını bazen hediyeler alır. Çok severim onu.
Perdelerinizin rengi çok güzel.
Teşekkürler.
Evet, buradan bir balkona çıkıyoruz.
Balkonumuz var burada, çok tatlı. Açalım mı?
Evet, çok güzel. Evet, çok güzel görünüyor. Uyandığında bir balkona uyanmak.
Evet, hemen açarım. E beş sesi geliyor ama sorun değil. <laughs> Evet, bahçeyi çok seviyorum ben de.
Ama çok güzel görünüyor. Peki balkonu sık kullanıyor musunuz?
Yazın kullanırım. Kışın hava alması için açıyorum sadece.
Evet, çok güzel, geniş bir.
Ee, burada bir şeyimiz var.
Burada ben varım.
Lambaderimizi çok aydınlık sevmediğim için şöyle kullanırım ben genelde.
Tesettürlü.
Gibi.
Tesettürlü lambader.
Kızılcık şerbeti.
<laughs> Ama güzel bir köşe gözüküyor. Böyle komodin, lamba.
Aynen. Düdüğüm. Aman Allah korusun deprem falan.
Depreme, depreme çok hazırlıklı görüyorum sizi.
Aynen. <laughs> Çık.
Evet.
Birazdan seni çekeceğiz. Ben de şunu alayım.
Aa, fotoğraf makinemiz analog mu oluyor bu?
Evet.
Ne oluyor?
Yok, Instax.
Ne oluyor?
Instax Mini.
Instax Mini. Biraz sonra fotoğraf çekeceğiz arkadaşlar. Çok çok heyecanlı.
Seni çekeceğiz.
Burada da bir ayna ayna diyormuşum ya. Bu ne bu?
Kalp. Lo- Lego, Lego.
Lego mu?
Hı hı.
Aa, dur bakayım, uzaktan anlaşılmıyor.
Lego'dan çiçekli kalpler.
Arkadaşlar hani yanlış anlamayın, orayı bilinçli olarak seçmiyor yukarı. Yukarıda çivi vardı. Muhtemelen Yağmur onu oraya o yüzden koydu.
Aynen. <laughs> Yoksa oraya değil.
<laughs> Yoksa oraya çıkıp asla koyacağını düşünmüyorum.
Aynen, orada bir boşluk vardı. Mesela şurada bir tane var. Oraya ne koysam diye düşünüyorum.
En üstte.
Aynen, bir şey koymam lazım yani.
Orada neden çivi var onu da anlamış değilim.
Bilmiyorum. Aynen, ben de bilemedim.
Evet. Gayet tatlı bak.
Vision board'um.
Bir vision board'una gösterelim bakalım neler. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Burada şeyi çalıyor, sivrisinek.
Ne var? Bir, bir dur bakalım, sabit tut bakalım. Büyülü perde. Değişimin rüzgarında ben. Evet. Rihanna var. Konsere mi gitmek istiyorsun?
Yok, ben hani ünlülük derecesi olaraktan düşünmüştüm ben.
Senin de hayallerinde maşallah varmış Yağmur yani gerçekten. Bu arada ben Rihanna konserine gittim biliyor musun?
Nerede gitti?
İstanbul'a gelmişti iki bin on üç senesinde. on sekiz yaşına girdiğimde ki ben zaten çok büyük bir Rihanna hayranıyım.
Ne diyorsun?
Evet. Ee, Ee, ilk işte Beşiktaş'a geldi.
Nerede izledin? Nereye geldi? Aşkım unutmuşum ben onu. Ama ne güzel ya.
Beşiktaş mıydı lan? Beşiktaş yok, Beşiktaş değildi galiba ya.
Bosforiana'da falan mı?
İstanbul'a ilk gelişim Rihanna konseriydi, biliyor musun?
Ne? on sekiz yaşında bir de.
Evet. on sekiz yaşına girdim.
Çok güzel hikaye be.
Aynen. Geldim tam da ne zamanı?
Ne zaman?
Gezi Parkı.
<gasps> O tarihlerde miydi?
O tarihte.
Vay.
Hani galiba.
Tamam yeter, tamam ya, tamam. <laughs>
<laughs> Ama Yağmur senin isteklerinin sınırı yok maşallah.
Tamam yeter, böyle bir şey isterim.
<laughs> Sınırsız.
Bir de şey diyor birinci sınıftaki Yağmur'a. Ay çok hayal kurma, çok hayal kurma.
Çok ayakkabı. <laughs> Kız burada neler malikane istemiş ya. Böyle bir şey olabilir mi?
İsterim isterim kardeşim.
Evet.
Yeter, ışığımı kapatabilir miyim artık şöyle?
Aa, ayakla kapatıyorsun.
Ee, kim uğraştı?
Evet.
Evimiz bitti.
Bitti.
Yani.
Şey diyordun.
Aa, bak şimdi sana ne göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Ee, tabii ki yani evimin salonu çok güzel biliyorum.
Evet.
Ee, söyledin. Ee, o yüzden.
Evet, çok tatlı. Çok beğendim.
Ama o salonun eski halini göstereceğim size şimdi. Çünkü yani ilmek ilmek işlendi. Çok seviyorum.
Yatağın bayağı büyük Yağmur.
Hı hı. Ben de büyük bir insanım.
Ben sen de büyük bir insansın. Peki mesela nasıl yatıyorsun?
Bak bunu ben düşünüyorum uzun süredir.
Evet.
Çünkü bir problem var bu yatışta bence.
Nasıl yatıyorsun merak ettim.
Yani ya bu tarafta ya öbür tarafta yatıyorum bu arada.
Şöyle bir dakika, şöyle bir alayım seni.
Bak ya bu tarafta yatıyorum.
Evet.
Ama burada bilgisayar açık. Şöyle yatıyorum, tamam.
<laughs> Evet.
Ve sabaha kadar ona dokunmuyorum kesinlikle. Bu tarafta kalıyorum. O kapanıyor, onun ekran süresi var. Ya da büyük bir değişiklik şimdi.
Evet.
<laughs> Ekran burada. Ona bakarak yatıyorum.
Bilgisayarla mı uyuyorsun peki?
Evet, bilgisayarla uyuyorum.
Ama mesela uyurken sağa sola
İşte olmuyor. O kadar kendime şey yapmışım. Aynen, aynen, aynen.
kaptırmadan uyuyorsun yani.
Ona dokunmuyorum. Bu tarafta kalıyorum.
Bunu peki kontrolü mü yapıyorsun? Hep böyle uyuyor muydun? Hep böyle mi uyuyordun?
Yok çok uzun süre ama bir senedir falan böyle uyuyorum.
Bilgisayardan dolayı mı ya? Temkinli uyuduğunu düşünüyor musun?
Evet.
Ya bayağı sen aslında çift kişilik yatakta tek kişilik uyuyorsun.
Evet, ne yapayım? Bilgisayar, yani bir sese ihtiyacım var. Ekran bağımlısıyım ben. Nerede bu ev ya?
Evet.
Buldum. Hazır mısın?
Hazırım. Göster bakalım.
Yani o salonun şimdiki halini hatırlıyorsun. Hepsini tek tek çalışarak aldım.
Zaten gördünüz siz de arkadaşlar.
Bazıları hediye bilmem ne neyse. Bu da benim bu salonumun ilk hali.
Şaka mı bu?
Hayır.
Peki bu... <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Eşyalı bir ev miydi burası?
Hayır, benim öğrenci evi eşyalarım.
Peki burası Sivas olabilir mi? <laughs> Yağmur teşekkürler.
Bir şey diyeceğim, ben teşekkür ederim. Ee, büyük bir heyecanla seni bekliyordum Onurcuğum.
Evet.
Çünkü ya evimi çok seviyorum.
Evet.
Umarım siz de beğenirsiniz evimi. Ee, çok şey boş konuşmamışızdır umarım. Güzel güzel şeyler söylemişizdir insanlara.
Evet.
Benim evim böyle. Bu arada ben misafir ağırlamayı çok severim. Ee, arkadaşlarıma da...
Aa dur, daha masayı çekeceğiz.
Evet, masa var daha, masa kuracağız. Ee, arkadaşlarıma da söylüyorum, sık sık gelin, hep gelin. Yemek yapmayı ve sizi ağırlamayı çok severim.
Doyurmayı seviyorum. <laughs>
Ee, anneannemin bir lafı vardı. Misafiri aç gönderme.
Evet arkadaşlar, bugün bir e, Sivaslı'nın evine konuk olduk. E, modern Sivaslı diyebilir miyiz? Yaşayan evler.
Aynen.
Yaşayan ev. Yaşayan ev. Yaşıyor musun?
Yaşıyorum.
Yaşıyor. Yaşıyoruz. <laughs>